Enteresan bir gün oldu. 3 gün önce video çektikten sonra bu videoyu internete yükledim. Fatih kardeşimin engelini kaldırdım ve onunla tekrar konuşmaya başladık. Ya bu adam daha sonra kalktı, benden tekrar para istedi ve ilginçtir. Bu para isterken sürekli olarak daha yüksek bir meblağın sanki habercisi olacakmış gibi. Yani şöyle anlatayım. Hani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez ya, o tip bir şey yaparak sanki hareket ediyor gibiydi. Yani bir avcı gibi adeta hareket ediyor gibiydi. Önden bir yem atarak arkadan gelecek kazı avlamak hedefindeydi. Öne böyle bir küçük bir balık atarsın, daha sonra kaz gelir o balığı yutar. Sen de onu lap diye çekip avlarsın ya. Buna benzer bir şey yaptı yani söylediğim o. Kısa bir süre içerisinde işte tekrar bana güvenmen lazım. Ondan sonra ben sana borcumu tamamen ödeyeceğim. Ondan sonra bu parayı gerçekten istiyor musun? Borcumu ödememi istiyor musun? Ondan sonracığıma ne diyordu başka? Heh, bu benim için en önemli şans. Ben kesinlikle bunu sana olan saygımdan yapıyorum. Bu borcu ödemek benim en büyük idealim. Sen benim en çok sevdiğim öğretmenimsin ve sana borcumu kesinlikle ödeyeceğim. Sana büyük bir sürprizim var dedi bugün. İnanabiliyor musunuz? Sana büyük bir sürprizim var dedi. Ve dedi ki senin istediğin o 40 bin lirayı değil, ben tam tersine 62 bin lira sana göndereceğim dedi. Peki sonuç ne oldu? Saat 17, ortada bir kuruş para yok. Evet, yine ortada bir kuruş para yok. Ve bu süreç içerisinde, bu video çektiğim 2 gün içerisinde yaklaşık olarak 5,5-6 bin lira civarında bir para da benden gitti. İnanabiliyor musunuz? Dün akşam mesela aradı, geceleyin 1'de aradı. Ben faizle para buldum. Tefeciye gideceğim, faizle para alacağım. 25 bin lira alacağım. Karşılığında 3 ay sonra 35 bin lira ödeyeceğim. Ve bu paranın 22 bin lirasını sana vereceğim dedi.
Ben de tamam dedim. Tekrar telefon açtı. Hocam dedi, arabayla gitmem lazım, taksiyle gitmem lazım. Gece 3'te arkadaş gelecek, tefeci, ben ondan parayı alacağım. Ondan sonra sabahleyin sana mutlaka bu parayı ulaştıracağım. Tamam dedim. Benim taksi param yok. Ne kadar? 2500 liraya anlaştık taksiciyle. Tamam onu göndereyim dedim. Gönderdim. Hesapta sabahleyin kalkacağım. Para hesabımda olacak. Allah Allah. Sabah kalktım bir baktım. Hesapta bir kuruş yok. Vay anasını ya dedim. Başladım mesaj bombardımanına. Sen ne yapıyorsun? İşte ben uykusuzum. Henüz daha arkadaş da gelmedi. Onu bekliyorum. Ondan sonra paranı ödeyeceğim. Şudur budur. Sonra öğleden sonra oldu. Bak şimdi nereye gidiyorum biliyor musun? Bankaya gidiyorum. Bir yarım saat 45 dakika sonra para hesabında olacak abi. Tamam diyorum. Ondan sonra bankaya gidiyor. Ya diyor bana acil 800 lira lazım. Ben derse giriyorum bu arada ha. Derse giriyorum. Ders anlatacağım. Masanın üzerinde telefonum ve telefonum çalıyor. Acil hemen araman lazım. Mesaj geliyor. Ben görüyorum, göz ucuyla görüyorum. Ama bir taraftan tahtanın önünde ders anlatıyorum bu esnada. Ders anlatırken acil beni araman lazım. Ya kardeşim ben şimdi oradaki 25 öğrenciyi bırakıp seninle mi konuşacağım yani? Orada beni dinlemek için oraya gelmiş olan 25 tane öğrenciyi bırakıp seninle mi konuşmam gerekiyor? Neyse o da ayrı bir konu. 800 lira göndermem lazım. Ben bir esnada bir punduna getirip onu öğrenciler bir ara meşgulken tak diye gönderdim. Kısa bir süre içerisinde 30 saniye 1 dakika içerisinde falan kaptım gönderdim. Sonra akşamüstü eve gidiyorum. Bu arkadaş tekrar beni arıyor. Diyor 400 lira daha lazım. Niçin? Ben işte sana 4800 lira para atacağım. 4 parça halinde atacağım. Toplamda 62 bin lira paran olacak. Ama bana güven. Bu 400 lirayı bir an önce gönder. Ya diyorum tamam hadi lanet olsun diyorum. Al onu da göndereyim sana. Gönderiyorum. Aradan yarım saat geçiyor. Saat 5 oluyor. Verdiğim süre dolmuş. Arkadaş yine para göndermiyor. Bırakın 62 bin lirayı, 62 kuruş bile göndermiyor. 62 kuruştan bahsediyorum ya. Şimdi ortada çok büyük bir soru var. Bu arkadaş beni her aradığında hocam acil Fest'ten gönder, mutlaka Fest'ten gönder, anlık olsun, anlık gönder. Muhammed Fatih Çoşkun yazsın. Bak gelmedi, tekrar bak, tekrar gönder. Tamam, benim gönderdiğim paralar bir şekilde geliyor sana.
10 dakika önce geliyor, 10 dakika sonra geliyor. Benim gönderdiğim paralar bir şekilde geliyor. Ama senin paraların nedense bana ulaşmıyor. Tarla sattım diyorsun arkadaşım. Tarla parası nerede diyorum. Cevap yok. Kredi çektim diyorsun. Cuma günü krediye başvurdum diyorsun. Kredi parası nerede arkadaşım diyorum. Yok. Gittim dün akşam faizciden para istedim. Para aldım diyorsun. Faizciden aldığın o 25 bin liralık faiz parası nerede? O da yok. Sabah bankaya gittim diyorsun. Hesabına az sonra gelecek diyorsun. Yine bakıyorum, yine yok. Para istemeye gelince hocam 400 lira gönder, hocam 2000 lira gönder, hocam 4000 lira gönder, hocam 3500 lira gönder. Az sonra hesabında, 10 dakika sonra hesabında, 15 dakika sonra hesabında, yarım saat sonra hesabında, sabahleyin hesabında. Sabah oluyor, kalkıyorum, açıyorum, bakıyorum. Yok, yok abi yok. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. 10 kere aynı şekilde davranıyor bu arkadaş. Ya şimdi benim aklıma 3 tane ihtimal geliyor. Birincisi ve en masum olanı bu. Ya ben Fest'ten anında gece yarısı saat 3.30'da para gönderebiliyorum. Öğlen saat 3'te para gönderebiliyorum. Sabah saat 10'da para gönderebiliyorum. Akşam saat 5'te para gönderebiliyorum. Ama bu arkadaşımız hiçbir şekilde an itibariyle para gönderemiyor. Gece 15 dakika sonra göndereceğim diyor. Sabahleyin açıp bakıyorum, gönderemiyor. Birinci ihtimal şu abi. Birinci ihtimal bu çocuk cep telefonu kullanmayı gerçekten bilmiyor. O kadar beceriksiz, o kadar saf, o kadar iş bilmez bir çocuk ki cep telefonuyla nasıl para gönderileceğini bilmiyor. Bu en masum olanı. İkincisi, bu çocuk yine masum. Para gönderecek, bankaya gidiyor halledemiyor, tefeciye gidiyor halledemiyor, kredi çekecek halledemiyor, tarla satacak halledemiyor. İşleri bunun hep ters gidiyor. Hep ters gidiyor. Ya dolandırılıyor bu arkadaş. Bu gittiği kişiler hep onu dolandırıyorlar, çarpıyorlar. Koca banka, Denizbank, 20 sene, 25 senelik banka, 30 senelik banka kalkıp bu arkadaşın paralarına el koyuyor. Benim gönderdiğim 11 bin lira ne oldu diyorum. Cevap yok. Ertesi gün 2500 lira gönderiyorum. Nerede bu para? Cevap yok. 6500 lira gönderiyorum. Nerede bu para? Cevap yok. 800 lira, 400 lira atıyorum. Nerede bu para? Cevap yok. Ya ikincisi dediğim gibi ya bu arkadaş Gerçekten çok şanssız, çok beceriksiz, bütün işleri ters giden bir arkadaş. Ve üçüncüsü ve benim en çok ihtimal verdiğim konu, ben bu enayiyi buldum, ben bunu güzelce bir söğüşleyeyim. Zaten bu daha önce Makedonyalı mıdır, Moldovalı mıdır, Azeri midir, ne bok olduğunu bilmediğimiz bir kadına da para kaptırmış. Ben zaten bunun sevdiği bir insanım. Rahat rahat ben bunu çarparım abi deyip çarpıyor. Benim en büyük ihtimalim bu. Ha şimdi ne olacak? Dediğim gibi bunun birinci ihtimali öyle böyle. İkinci ihtimali biraz daha masumane. Üçüncü ihtimali benim en çok üstünde durduğum ihtimal. Ne olacak abi? Avukatıma yazdım. Güzelce bir ben buna döşeneceğim. Güzel bir dilekçe yazacağız. Beraber dilekçe dolduracağız. Ve bunun peşinden de bu arkadaş soluğu mahkemede alacak. Artık ben Abdülhamit'i çok seviyorum. Fatih Hocam'ın derslerine çok hayranım. Bak peygamberimizin adına söz veriyorum. Yok ne diyordu başka? Namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. 15 dakika sonra hesabında meselelerini artık bundan sonra hakime hanıma veya hakim beye anlatacak. Bu işin artık lamıcımı kalmadı. Bu arada daha önce 34 bin liradan bahsediyordum. Şu an an itibariyle bu para 41 bin lira olmuş durumda. Ve bunun benden faiziyle isteyecek bankalar otomatikman. Ben de bunu aynı şekilde faiziyle almak istiyorum. Çünkü ben bunu faiziyle bankaya yatıracağım. Otomatik olarak bankada beni söğüşlemesin bu arkadaşın hesabına. Olay bu şekilde kapansın. 41 bin lira artı bunun faiziyle birlikte, yasal faiziyle birlikte, kaç ay geçtiyse o kadar faiziyle birlikte ben bu parayı bu arkadaştan hadi doğrusunu söyleyeyim, inek gibi sağarak bu arkadaşı alacağım. Teşekkür ediyorum. Yeni video gelirse tekrar buluşuruz. Para gelirse ben o konuda da sizi yine haberdar etmeye çalışırım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.